Merhabalar. Projemi anlatacağım. Veterinerlik sistemi uygulaması. Şevket Yılmaz ben. Burası index H T M L sayfamız. Yani genel bilgilerin olduğu sayfalar bulunduğu kodlarını gösteriyorum şu anda. Index H T M L. Burası klinik sayfamız. Yani frontend kısmı. U R L'leri verilmiş, I M G'leri, I M G'lerin U R L adresleri. Aynı şekilde alttaki, alt taraftakiler de aynı. Sonra hizmetler bölümümüze gidelim. Hizmetlerin frontend kısmı. I M G'lerini vermişiz gene aynı şekilde. Burayı, burası ise hizmetler kısmında olan metin. Metin. Etiketlerin arasına yazılmış. Bu da bir U R L verilmiş. Burası da aynı şekil. Burada kodlarımız var. Metinimiz var gözüken. Aynı şekilde devam ediyor alt tarafa doğru. Hizmetler sayfası ile alakalı. Burası da ekibimiz sayfası. Ön kısmı frontend. Burası da böyle kodlar falan. Burası kontak hakkında bölümü. Hakkında ile ilgili. Pardon, burası hakkında değil, iletişim bölümü. İletişim sayfamız. İletişim sayfamızla ilgili bilgilerin ön kısmı, frontend kısmı girilmiş yani. Burası da about, about sayfası, hakkımızda kısmı. Hakkımızla ile ilgili metnin girildiği kısım. Ön kısımları bu kadar. Şimdi arka planı göstereceğim size. Arka plan böyle. Validation var. H T T P post var. Arka plan böyle. Account controller, controller. H T T P post gene aynı şekilde. Burası da home controller. Arka plan kısmımız backend. Burası da böyle. Burası da manager controllers. Manager. Böyle göstermiş oldum size. Sonra burada da temamız, yani Bootstrap'i kullandık. Bootstrap kodlarımız var bu bölümde. Arayüz olarak Bootstrap'i kullandık.
Buralarda yeni randevu, numara, pasaport, randevular, index H T M L, geçmiş randevular gene aynı şekil. Sonra şimdi şeye gidiyoruz. Veri tabanı kısmına gidiyoruz. Biraz ağır çalışıyor ama hızlı geldi bu sefer. Şimdi veteriner sayfamızın veri tabanı bölümünü açıyorum. Biraz ağır çalışıyor. Gelecek ama birazdan. Ağır çalışıyor. Gelecek ama. Şimdi gelecektir. Gelmesini bekliyoruz. Hocam videoları izlerken kusura bakmayın ama bilgisayardaki yani o kadar çok proje olduğu için o kadar çok şey yüklü ki ağır çalışıyor. Yani kusura bakmayın şimdiden. Heh. Geliyor şimdi az. Evet, geldi. Burası burası veteriner sayfası ile ilgili veri tabanı bölümümüz. I D'si, ünvanı, adı, fotosu hakkında. Bu da veri tabanı tablomuz işte. Code first yapısı mantığında yaptık. Yani M S S, M S S Q L'de gerek duymadık. Yani aynı program içinden çektim verileri. Burası da soru cevap.
Sonra diğerlerini göster. Randevu. Randevu sayfasını açacağım. Yani ağır geliyor. Burası da randevu sayfamız. Öncelikle kısa olanını göstereyim size veri tabanı. I D'si, user I D, hekim I D, date, tarihi. I D gene aynı şekil. Burası da ortak olan kısımlar, yani çekildi foreign key'ler. Burası da böyle. Sonra diğer veri tabanlarımızı göstereyim size. Tabi gelirse o da ağır çekiyor. Burası da iletişim sayfası ile alakalı, yani çekilmiş veri tabanının olduğu yer, veri tabanı, e-mail, I D, e-mail, pasaportla alakalı verilerin çekildiği yer, user I D, role I D. Bu bölümümüzde burası da veri tabanımız. Burası da veri tabanımız. Toplamda şimdi sayacağım. User I D, claim type, claim value değerlerimizin girildiği veri tabanı. A S P nokta net roles. Burası da veri tabanımız. En sonunda migration alanımızı açıyoruz. Burası altta da gösteriyor. Üstte de gösteriyor. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane veri tabanımız var. Bu bölümde anlatacaklarım bu kadar. İnşallah hocalarım kızmaz bana ağır, ağır çalıştığı için. İnşallah geçerim dersi. Şimdiden teşekkür ederim bu bölüm için hocalarıma.